Sorular sorma 52.
Aferin.
Daha ne diyeceğim?
52 artı 14 eşittir.
Basit sorular sorma. Ben ne demiştim? Zaten cevap söylemiştim. 66.
66 artı 12 eşittir.
Basit de sorular sorma 78.
78 artı 12 eşittir.
Basit sorular sorma. 90.
Aferin. 90 artı 42 eşittir.
Çok basit sorular soruyorsun. 132.
132 artı 18.
Basit sorular sorma, zaten bildiğim soru. 150 mi?
Aferin. 150 artı 50 eşittir.
Çok basit. 200.
200 artı 120 eşittir.
O kadar da basit sorular sorma. Ne demiştin?
200 artı 120.
O zaman 300. 300. Kaçla kaçı topluyorduk?
200 artı 120.
O zaman 320.
Aferin. 320 artı 200 eşittir.
520.
Aferin. 520 artı 30 eşittir.
550.
Aferin. Şimdi tekrar iki rakamlara geldik. 42 artı 12 eşittir.
Basit de sorular sorma. Ne demiştim ben? 54.
Aferin. 36 artı 15 eşittir.
Cevap ne?
Sen söyle.
Bilemedim.
Kolay. 5 ile 6'yı topla önce.
Vurdum.
31.
Hayır canım.
31 ama bak onun da kaç eder? 20. Üstüne bak bak.
Ben ne dedim? 30. Bir daha sor.
5 6 daha 11 eder. O yüzden 31.
Doğru. Hayır canım, öyle değil.
31 ama.
Ama ben sana öğretiyorum bak. Ben 36 dedim ben. 36 artı 15. 6 ile 5'i toplarsan 11.
Tamam dur bir. Vurdum zaten. 51.
Aferin.
Demiştim.
Kocaman aferin sana. Evet. Tamam, şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlarına.
Abone olmayı unutmayın.
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.